Evet, bugün sizlerle simülasyonumun, yani mobil için yaptığım simülasyonumun final versiyonundayız. iki bin yirmi bir güncellemesi. Bunu biliyorsunuz, daha önce kartondan yaptım. Sonra olmadı M D F'den yaptım. Şimdi tekrar M D F'den yaptım bunu. Ama e, daha fazla detay ekledim. Burada gördüğünüz gibi vites kolumuz var. El frenimiz var. Burada sağ sol sinyal kolumuz var. Direksiyon zaten olmazsa olmaz. Fren ve gaz pedalımız var. Öbürlerinde ip vardı. Bu tamamen teknolojik arkadaşlar. Hemen Otobüs Simulator Ultimate oyununda bir deneyelim. Şuradan tab tuşuyla aracımızı çalıştıralım arkadaşlar. Evet, aracımız çalıştı. Şimdi otogarımıza gidip yolcularımızı alalım. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Otogarımıza geldik. Şu an Tekirdağ otogarındayız. Şuradan şöyle yavaş yavaş şöyle el frenimizi de çekelim. Evet arkadaşlar, şu an bagajı, kapıları açıyorum.
Aracımızın hareket saati gelmiştir.
Gördüğünüz gibi yolcularımız gelecek muavin arkadaşımızın yardımıyla.
Önemli Games iyi yolculuklar diler.
Buradan atlayalım, iki saat beklemeyelim. Şey düzeltmem lazım.
Rota oluşturuldu.
Tamam. Onayla diyoruz. Hemen tekrardan aracımı çalıştıracağım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şu an kapılarımızı kapatıyoruz. Şöyle bakalım. Evet, sağa sola bakmak da var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kapıları kapattık, tekrardan aracımızı çalıştırıyoruz. Şu anlık vitesim, e, sadece ileri geri olduğu için bunda çalışmıyor. O yüzden onda birazcık sıkıntımız var. Şöyle geri doğru gelelim. Sadece yani vites için elimi oyuna götürüyorum. Şöyle Tekirdağ terminalinden çıkalım arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Şöyle sağa sola bakalım. Sağ sol sinyal vereceğim ama veremiyorum. <laughs> Evet, sağ sinyal sıkıntısız. Sol sinyalde galiba bir şeylik var. Evet. Olsun. Yani onlar işte tam ayarlanacak, böyle ufak tefek rötuş ayarları kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi korna basalım. Yok.